Fırsat buldukça zaten geliyordum. Böyle imkan buldukça daha çok mutlu oluyorum. Herkese çok teşekkürler. Sağ olun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın kültür ve sanatın da başkenti Ankara söyleminin içini doldurmak için bütün ekibimizle çalışıyoruz. Yeni farklı projelerle Ankaralıların huzurunda olacağız.
Nereden öğrendin yarım adam aldatmasını nereden kurutursun yaz bunu bir.
Bugün festivalin son günü olsa da çok büyük sürprizlerle yeni döneme hazırlanıyoruz. İnşallah Ankaralılarımızla çok güzel vakitler geçireceğiz.
Böyle güzel bir akşamı bize yaşattığı için sanatçımız Resul Dindar'a çok teşekkür ederiz.
Konser çok güzel.
Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde gelip dinlemiş oluyoruz.
Zaten Resul Dindar'ı ben çok seviyorum.
Çok beğendim. Devamını diliyoruz.
Çok beğendik, geldik dinlemeye.
Yağmur ya, görürüz. Koy sevdim. Kara değiller bana bu kadar kara.